Uzaktan eğitim ihtiyaçlarınız için fırsatlar MediaMarkt.com.tr'de ve geniş mağazalarımızda.
Niye?
Satarım daha doğrusu. Şundan 3,5'tan kurtulayım diye satarım.
Sen Uğur.
Bence hiç kimse Türkiye'de 3,5 maaş almamalı. Ben de satarım. Ya Belhanda'nın ben ederinin daha fazla olduğunu düşünüyorum. Ama yapacak bir şey yok. Sözleşme bitimine bir yıl kalmış.
Yok yok ama yok ama. Evet.
Çünkü ipleri vermişsin. Bitmiş zaten. Hani çok maaş alan adam bir yıl kala bu sefer bütün ipleri aldığı için ona göre transfer. Belhanda yapıyor transferi. Galatasaray yapmıyor yani. Galatasaray orada bir neredeyse yarı kiralıyor konumunda. Oyuncunun bonservisi üzerinde söz sahibi çok değil. O yüzden diyorum Marcao da bir yıl kaldığı zaman gebe kalırsın adam. Adam istediği yere gider bir yıl kala. Çünkü bir sene sonra serbest kalacağı için istediğini yapamazsın. O yüzden ya sözleşme yap.
O yüzden sen Marcao şimdi ya sözleşme yap.
Ha aynen öyle. Bak bugünün konusu. Seneye konuşulacak bunlar. Gelecekte 2021'in gündemini konuşuyoruz şu an.
Peki Marcao yeni sözleşme için böyle
Ya
Zam istiyor işte o da zam istiyor.
sözleşme şey zam dışında özür dilerim.
Hı?
Bonservis serbest kalma bedeli istiyor mu?
Onu ben söyledim. Onu ben söyledim. Şey yok. Öyle bir istihbaratım yok.
Onu böyle 20 mi koydurtmak istersin sen?
Ben kendim söylüyorum. İkna etmek için de koyacaksın bence. Bence her oyuncuya çıkış maddesi koyacağım. Çünkü belli ki artık Türkiye bir geçiş ülkesi olacak. Türk oyuncular için de. Gerekirse atıyorum mesela yeni Zeki Çelikler, yeni Çağlar Söyüncülere de bak diyecek ki büyük büyük takım kafasına, Real Madrid kafasından çıkacaksın.
Tabii canım artık resmen bir transit lig bizimki yani. Maalesef.
Diyeceksin ki ya Zeki sen bana gel. Ben sana 15 çıkış maddesi koyayım. Burada oyna takır takır topunu. Git seni Lille mi alacak, Lyon mu alacak?
Lille ben satayım.
Ne bileyim Paris Saint Germain mi alacak? Benden alacak zaten. Benim söz hakkım bile yok. 15'e git. Çağlar'a diyeceksin ki 15'e git buradan. Belki 50'lik oyuncu ama sen aracı kulüpsün.
Tabii tabii.
Tabii.
Ya gerekirse Freiburg olacaksın. Gerekirse Lille olacaksın. Bu iş böyle artık.
Çağlar önce Freiburg'a gitti zaten ya.
Tabii tabii.
Abi o yüzden Freiburg diyorum.
Tam zaten. Ya bunları hayır. Bunları küçümsüyorlar ya bak şimdi ben niye söylüyorum.
Sen Freiburg ol diyorum. Sen Freiburg ol.
Mesela bir Türk oyuncu, büyük takımımızda oynayan Türk oyuncu Freiburg'a giderse vay kim o kaç yılında şampiyonmuş diyor.
Ya o geçmiş oldu.
Kardeş adamların misyonu oyuncu yetiştirmek.
Onlar geçmiş oldu.
Freiburg'un hocası ne diyor? Streich değil mi?
Hı hı.
Ne diyor bak bu mantalitede olması gerek bazı kulüplerin genel olarak ligin. Eğer bizden daha zengin takım bizim oyuncularımızı istemiyorsa biz kulüp olarak yanlış yaptık demektir. Yanlış hamleler yaptık demektir diyor.
Bak Galatasaray'ın satılacak oyuncusu. Ne diyoruz? Dönüyoruz dolaşıyoruz Marcao Luyindama. Çünkü neden? Bonservis ödedin adama. Yani çünkü zaten satılacak oyuncu bonservisle alınır. Bedava aldığın oyuncuyu satman 10 yılda bir işte. Cenk Tosun bir tane tutturursun.
Çok doğru, çok doğru.
İyi de Cenk Tosun'u da alırken imza parası,
Bir daha almaz. 4 milyon vereceksin abi, o zaman 15 istersin.
Herkes diyor ki,
maaş iyi verdin zaten.
Vedat'a 5 verirsin, 20 istersin.
herkes diyor ki, tabii tabii çok doğru.
Budur yani.
Herkes diyor ki işte Leipzig ne kadar çok güzel oyuncu alıyor. 7 milyon euro verip alıyor. 8 milyon euro verip alıyor.
Tabii canım.
Tabii.
Bedava almıyor yani.
Ne 7-8?
15 veriyor,
15
7-8 de
20 veriyor.
veriyor. İşte Hulk, vay efendim Hulk'u 55'e sattı.
ucuz yani ben sana söyleyeyim Leipzig için.
15 aldı ama. Var mı sende 15? Yok.
Aynen.
Yok yani. Bu kadar basit.
O yüzden de parayı döndürmen lazım. O yüzden sen gidip Davia'ya kardeş bize kiralık bir orta saha ayarla demeyeceksin. Vereceksin artık Norveç'ten mi alıyorsun? Koulibaly'e 2,5 mu veriyorsun? Moder'e 8 mi veriyorsun? Ne veriyorsan ver. Sen adamını al da ondan sonra bu zaten bir sonraki yılın transfer bütçesi demek senin için.
Ya model falan bir de tam Fatih Hoca'nın söylediği vardı ya.
Galatasaray'da bak sol bekin kiralık, sağ bekin bonservissiz aldın, satamazsın. Şey ama yani performans oyuncusu. Bir tek stoperlerini satabiliyorsun. Kalecin çok yüksek maaşlı, satamazsın. Kimse de satmak istemez zaten. Orta sahanda hala kiralık adamlar var. Bir yıl sözleşmesi kalmış Belhanda var. Diğer bütün oyunculara baktığın zaman ön tarafta 7 milyon euro maaş alan adam var.
Ön taraf iyi ama ya.
10 milyon euro maaş ödüyorum Falcao Diagne'ye.
Çok dengeli ama. Dengeli ama o senin bahsettiğin şey iyi.
Ama satacak oyuncun yok.
Ha, satacak oyuncu yok, onu demeye çalışıyorum.
Döndüreceksin. Yani 11 oyuncunun en azından 4'ü 5'i sıkıştığın zaman satabileceğin adam olması lazım.
Hayatım bak buna senin bu bahsettiğin şeyin adına, senin bu bahsettiğin, senin de sürekli bir sürü dünyada çok doğru örnekler verdiğin şeyin adına ne diyorlar biliyor musun? Takım mühendisliği, takım mühendisliği ve maliyet hesaplaması. Ve maliyet hesabı. Fatih Terim, evet.
Mühendislik maliyet hesabı olmadan olmaz zaten.
Ve Fatih Terim'in hayatı boyunca olmadı böyle bir özelliği.
Öbür fantazi olur.
Hoca hep istedi. Yani bizim teknik direktörlerimizde yok böyle bir özellik.
Abi talepkar hocan olabilir.
Şimdi o strike, hayır, hayır, ha işte orada bir tane adam lazım demek ki.
Sen o zaman yönetim olacaksın yani.
Hocam bak bunu böyle satarsak bunu böyle yapalım falan diyecek adam lazım. Tamam mı? Hocam bak buradan Arda'yı alalım, buradan bilmem neyi yapalım. Şimdi Marcao'yu biz 9'a satalım hocam. Oraya da bilmem ne yapalım filan diyecek. Hocanın da güveneceği bir adam lazım demek ki o zaman.
O sorun ne biliyor musun? İşte Türkiye'de evet bu niye?
Çünkü bizim hocalarımızın hiçbirinde yok bu. Yani bir tek Fatih Terim'de değil.
Öyle öyle doğru söylüyorsun.
Yok yok.
Yani git mesela Sergen Hoca'da da yok.
Örnek vereceğim, onu örnek vereceğim.
Erol Bulut'ta da yok. Ama mesela ben adım gibi eminim ki Freiburg'un teknik direktörleri
Hepsi Mensah istiyor. Hepsi Mensah istiyor.
Tabii ki sportif direktörü, teknik direktörü evet.
hepsi şey diyordu. Ha böyle.
Bak bravo.
Evet abi bunu böyledir yani.
Şimdi bu çok doğru bir noktaya temas ettin. Çok güzel özetledin.
Ya da çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Bir örnek daha. Jürgen Klopp'a soruyor. Adam diyor ki öyle bir paramız yok ki. Biz şu parayla şöyle bir şey yapabiliriz. Filan diyor herif yani.
Geçen söyledi işte.
Ha. Ha.
Jürgen Klopp, Werner muhabbeti şöyle oluyor. Werner'i ikna ediyor zaten Klopp. İkisi de okey. Yönetime çıkıyor.
Evet.
Sportif direktör yönetim şey diyor yani biz o parayı veremeyiz. Adam böyle vazgeçiyor. Yapacak bir şey yok da Werner'i kendi arıyor
Hayır şöyle diyor.
Ve bir
mesela.
Şöyle diyor işte oyunculara diyor.
de hani dedim ya, benim bu söylediğim eleştiri değil. Fatih Terim böyle bir hoca değil yani. Böyle bu anlamda bir hoca değil. Veya Erol Bulut da bu anlamda bir hoca değil. Aykut Kocaman da değil.
Oyunculara Sergen Yalçın Hoca da değil, Şenol Güneş Hoca da değil.
Efendim Şenol Güneş de değildi. Sergen Yalçın da değil.
O yüzden kimse böyle sportif direktörle çalışmıyor işte.
Yani bu mantıkla, evet bu mantıkla yürüyen bir hocamız yok bizim.
Evet. Şimdi ama yeni kuşakta olması lazım. Şu, orada söyledi Jürgen Klopp'a söyledi yönetimin hemfikir olduğu konu şu. Pandemi nedeniyle oyuncularımıza zam yapamaz. Bir de indirim talep ederken bunu da yapamayız diyorlar. Şimdi bunda bir sorun yok. 30 yıl sonra Premier Lig şampiyonu olmuşsun, tamam mı? Bunda bir sorun yok. Yani kimse sana vay nasıl almadın diye kızmaz. 30 yıldır olmazsın. Hani bu adamın şampiyon yapacağına inanırsın, tamam. Şimdi Galatasaray'daki meseleye şöyle gireceğim.
Sergen Yalçın'la ilgili ne dedi Ahmet Nur Çebi? Sergen hocamıza uygun olursa isterse bir dedi sportif direktörle çalışırız dedi. Ya zaten bu sportif direktör diye adını koymaya gerek yok. Çok doğru söyledin. Yani kadro mühendisliği dediğin şey. Mühendissen maliyete göre yaparsın abi.
Tabii.
Bütün mühendisler en iyi malzemeyi mi oluyor? Ama Fatih Hoca kaç yıldır çalışıyor? O zaman ligin gelirleri daha yüksekti. Lig daha popülerdi. Ya ligin her şeyi yüksekti. Şu anda yani yapacak başka bir şey yok. Ya Luyindama Marcao ikilin senin sakat olmadığı zaman ligin en iyi ikililerinden bir tanesi. Seni şampiyonluğa tek başına taşımaz ama şampiyon olmanda da belirleyici olur. Olduğu gibi devre arasında gelip ikisinin. Senin yine bir ön tarafını şampiyon yapacağız. Onda haklısın. Şimdi Emre Kılınç, Falcao, Diagne, Arda o ön tarafa bakıyorsun. İşte şey ben mesela Kerem Aktürkoğlu'nun da hani Galatasaray'ın bu sene şampiyonluk yolunda daha iddialı, daha da güçlü olması için mesela Kerem gibi bir oyuncunun ya da Ali Yavuz Kol gibi bir oyuncunun beklenenin daha üstünde performans, büyük bir çıkış yapması gerekiyor. Arda'nın işte hangi sezonda Arda'nın çıkışı onun gibi olması gerekiyor.
Kerem oynayamaz bence.
Tam Kerem oynayamazsa böyle Ali Yavuz Kol yapacak o zaman.
Şimdi bak çünkü bak Feghouli, Arda Turan, Emre Kılınç, Oğulcan Çağlayan. Bak Adem bu rotasyondan süre çalamayacağı için ayrılıyor.
Adem gitmiyor mu Yeni Malatyaspor'a? Adem ya gidiyor.
Ayrılıyor. Bak 4 tane oyuncu saydım. Onlardan sonra anca Kerem. Ki daha Yunus Munus falan da var. O yüzden Kerem'in süre alması çok zor geliyor bana.
Ali Yavuz Kol'un
Ali Yavuz Kol'un durumu bence şeye bağlı. Ali Yavuz 3. forvet olur.
yani Adem yerine 3.
Ama 3.
santraforla mı yükselir?
santrforla yükselir. Orada da işte Falcao ne kadar sakatlanacak ki büyük ihtimal yine belli süreler kopuk kopuk oynayacağı için Diagne ile birlikte alternatif olur.
Ben Cagney'de ümitliyim. Ben Cagney'de ümitliyim. Fatih Terim de varsa fazla düşünmemek lazım. O anlamda çok güven veren bir hoca. Ama Türkiye'de artık şeyi düşünmek lazım. Hakikaten bak senin dediğin ya bu noktaya geldik. O da gelsin bu da gelsin. Yani hocam Babel'e 4.3 milyon euro veremeyiz ya. Yani bak bu adam yarın öbür gün satamayız yani. Biz 4.3 milyon euro verebilecek oyuncumuz varsa işte şuna verelim buna verelim diyecek bir başka bir akıl lazım.
Abi bir de 33 yaşında adama hiçbir şekilde 3 yıl sözleşme yapmaman lazım. Babel'e 3 yıl yapıyorsun. Falcao 3 yıl yapıyorsun. Bu oyuncularla 2 yıl yapsaydın şimdi şey olurdu. Tam bir yıl kaldı.
İdare edelim.
Galatasaray'dan bir yıl alacağıma giderim öbür taraftan 2 yıl alırım. Adam ayrılmaya niyetli olurdu. Şimdi niye aynı niyetli olsun? 36'sına kadar kontratı var ikisinde. Ya bunlar çok konuşulacak, kafa yorulacak şeyler.
Ve son olarak 3-5-2 tartışmaları ile ilgili tamam Diagne, Falcao, işte Ali Yavuz Kol, işte kalsaydı Adem Büyük, işte Oğulcan'ı da oraya iki forvet, iki santrafor yapısın ama o zaman Emre Kılınç'ı, Arda Turan'ı yani yeni transferleri nereye koyacaksın birader 3-5-2'de?
Hı. Feghouli'yi nereye koyacaksın 3-5?
Feghouli'yi nereye? Hadi Feghouli'yi çift santrafor arkasına koydun. Arkasına iki tane çılgın gibi koşan orta sahan olması lazım. Onlar da yok.
Şimdi ne düzende oynarsan oyna üçlü savunma bütün zaten şeyin etrafında dönüyor. O iki orta sahanın etrafında dönüyor. Üç orta sahanın etrafında dönüyor. Bu yoksa neyin etrafında dönecek?
O zaman ama 4-2-3-1'de de dönmüyor ki.
Gövden zayıfsa dönmüyor zaten. 3-4-3'te de dönmüyor. Ben zaten 3 senelerdir söylüyorum.
Ben niye 3-4-3'e getireceğim? 3-5-2 kesin olmaz. Niye? Emre Kılınç hep bir kenar forveti transferlerin. Arda Turan 3-4-3 tamam belki.
Ama orada da şu var. İki orta saha profil olarak mesela o ikisinden bir tanesi donk olmaz.
Abi 3-4-3 benim hayalim biliyorsun ama 3-4-3 oynayamaz bu takım. Mümkün değil yani. Herhangi bir üçlüyü de oynayamaz. Çünkü merkezinde iki tane hakikaten motor dinamik adam lazım. Bir tane bile yok.
Bir de sol stoper şart abi.
Yani bu şey olmaz yani. Abi bana bir şeyler ayarlayla olmaz yani.
Gerçi Marcao var tabii. Tabii.
Bana bir şeyler ayarla 11. mevkine olur.
Ne vereyim abi?
Ortadaki merkezini kuvvet. Modern Koulibaly yap o zaman oyna yani. Ne oynuyorsan oyna sonra. İster 2-5-7 oyna, ister 3-4-3 oyna, ister 4-4-4 oyna.
Bence güzel bir 4-4-2 takımı Galatasaray. Hatta 4-2-4.
4-4-2 nasıl olacak? İki santraforundan bir tane, ikisinin de böyle pres yapması gerek 4-4-2 için.
4-2-4. İç sahada, orta sahada yaparsın.
Falcao'yu bir de böyle hücum presle uğraştırırsan
Diagne Falcao bence oynayamaz abi.
Diagne'nin de öyle hücum presi çok iyi değil yani.
Bak ne Diagne ne Falcao uygun ona.
İyi mi Diagne'nin hücum presi?
Çünkü ya ne pres yapacak oyuncu yok takımda zaten herhangi bir oyuncu.
Tam tersi. Gomis daha iyi yapıyordu yani.
Feghouli'li takımda pres yapabilir misin ya? Yapamazsın yani.
Peki zaman makinesini döndürsem,
Feghouli, Arda, Diagne, Falcao nasıl da burada pres yapacaksın?
peki böyle geleceğe dönüş 4 çekiliyor Galatasaray'la ilgili tema ve başrolde sensin Michael Fox yerine. Gomis'in kalmasını mı sağlardın?
Ne yapayım ben?
Ne yapardın?
Ne yapardım biliyor musun? Emre Akbaba'yı almazdım. Dönerdim.
Hı?
Emre Akbaba'yı almazsan çünkü 4 milyon ödemediğin
Çok enteresan.
Euro kalıyor.
için Gomis'in yerine adam alabilirdin. Ve o zaman bütün Galatasaray bir daha ne Falcao'yu alırdı ne başka şey alırdı.
Sen ne yapardın?
Gomis'i satmazdım.
Ben de Gomis'i satmazdım.
Bak Gomis'in şöyle bir yanılgınız var.
O anda gol atıyor diye değil Afrika'da. O değil.
Bak tekrar başa sarıyorum.
Afrika diyorum şeyde Arabistan'da düzelteyim de.
Bak Gomis olayı şöyle. Gomis'te şöyle bir şey var.
Tam biliyorum çok zam istedi bilmem ne falan filan.
Zammam istemedi abi.
Tamam.
İstediği şey başka bir şey. Bak 4 milyon euro bonservis dedin adama. Üstüne 3,5 maaşı vardı her sene için. Ve bu adam imza parası istedi. 3 milyon imza parasını ilk yıl aldı. Yani 6,5 milyon euro oynadı Galatasaray'da ilk sezon. Ve bu yetmiyor gibi hani sözleşmeni bu kadar para alıyorsan sözleşmeni onore edersin, bitirirsin. Adam diyor ki ben bu sene de zam istiyorum, tonla gol attım. Ulan 6,5 milyon euro aldım bir yıl için.
Tamam o konuda böyle Gomis hatalıydı da Galatasaray yönetimi böyle havuç sopa yapabilir miydi diye soruyorum.
6 milyon veremezsin abi santrfora.
Tamam ben diyorum vermeyeceksin zaten.
Yani bir satışın doğru olması, yerini dolduramıyorsan yanlış olur tabii.
Tamam.
Hiç kimse alamaz.
Tamam kral ben de seninle aynı fikirdeyim.
Gomis'in parasına Emre Akbaba'yı alırsan yanlış olur.
Gomis'in bir tutum yanlışı vardı orada.
Gomis'in yerine santrfor alırsın.
Doğru söylüyorsun ama havuç sopayla ikna edersin. Hani olabilir miydi diye soruyorum.
Ya çok çok yanlışlar var.
Kimseyi suçlamıyorum.
İşte Demba Ba'yı beğenmiyorlar falan. Yani neyini beğenmiyorsun? Sen sanki santrfor kaynıyor da takım Demba Ba acaba şey olur mu?
Ben babayı beğenmiyorlar demişken o zaman esas bölümüne geçiyoruz.
Bak Göztepe'ye geldi. 6 hafta 6 ay top oynadı. Yine ikna olmadılar. Gitti Başakşehir aldı.
Fabri gelebilirmiş Göztepe'ye.
Senin alman gerekirken.
Onu da söyleyeyim, biraz öncenin haberi duyduğum mesajıma gelen telefonum çaldı.
Tüm elektronik ihtiyaçlarınızın adresi MediaMarkt sundu.